Evet sevgili öğrenciler, sekizinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi ikinci dönem birinci yazılı sorularıyla karşınızdayız. Yukarıda bazı kavramlar verilmiş ve aşağıdaki cümlelere uygun şekilde yerleştirilmesi isteniyor. Birinci cümlemiz, akıl sahibi bireyleri kendi özgür iradeleriyle iyiye ve doğruya yönelten, insanların mutluluğunu amaçlayan ilahi kurallar bütününe din denir. İkinci bölümde İslam'ın aslında olmayan, dine sonradan giren ve din gibi algılanan hususlara ise hurafe denir. Üçüncü cümlemiz, yapılacak bir işte tecrübeli, emin ve bilgili kimselerle her yönden konuşmak, görüş alışverişinde bulunarak onlara danış fikirlerini sormaya istişare denir. Dördüncü cümlemiz, Hazreti Muhammed'e yaşadığı dönemde insanları dürüst ve güvenilir anlamına gelen Muhammedül Emin demişlerdir. beş. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Yusuf'un hayat hikayesine Ahsenül Kasas diye nitelendirilir. İkinci bölümde doğru yanlış cümlelerimiz var. Dinimize göre insanın yaptıklarından sorumlu olmasının şartı akıllı olmasıdır. Doğru. Akıl ve ergenlik çağı ön şart. Asır, zaman, çağ, ikindi vakti gibi anlamlara gelir. Doğru. Dinin temel gayesi insanların sadece dünya mutluluğunu sağlamaktır. Yanlış. Dinin inanç ve ibadet öğütleri olduğu gibi ahlaki öğütleri de vardır. Doğru. Hazreti Muhammed insanların onurlarını korumasını istemiştir. Doğru olacak. Üçüncü bölümde eşleştirme sorularımız var. İnsanın yaratılış itibariyle bulundurduğu özelliklere fıtrat denir. Allah tarafından müsaade edilen zararsız şeylere helal, Allah tarafından kesin olarak yasaklanmış olan şeylere haram, saptırma, çarpıtma, değiştirme, bozma, bozulma anlamlarına gelen kelime tahrif, aynı çağda yaşayan ve hemen hemen aynı yaşta bulunan kimselerin tümü kuşak ise nesil olarak adlandırılır. D bölümünde çoktan seçmeli sorular var. Numaralanmış ayetlerden hangisi can güvenliği ile ilgilidir diye sorulmuş. Ey iman edenler! Mallarınızı birbirinize haksızlık ederek değil, karşılıklı rızaya dayalı ticaretle yiyin. Bu zaten ticaretle, malla alakalı. Kim bir kimseyi öldürürse bütün insanları öldürmüş gibi olur. Kim de bir can kurtarırsa bütün insanların hayatını kurtarmış gibi olur. Bu canla alakalı. Kim de bir mümini kasten öldürürse cezası içinde devamlı kalmak üzere cehennemdir. Bu da doğru. Doğru şıkkımız iki ve üçün olduğu D şıkkı. Bir insan öldüğünde şu üç şey dışında amel defteri kapanır. Kalıcı hayır işleri, faydalanan ilim ve kendisine dua eden hayırlı evlat. Bu kalıcı hayır işleri sadaka-i cariye olarak değerlendiriliyor. İkinci sorumuzun doğru şıkkı B olacak.
Osmanlı ve Selçuklu döneminde şehirlerin belirli noktalarına konan sadaka taşları İslam dininin insanlar arasındaki gelir eşitsizliğini gidermek amacıyla emrettiği yardımlaşmanın büyük bir incelikle yerine getirilmesini sağlıyordu. Cami avlularının en kuytu köşesine konan silindir şeklindeki bu taşın üst kısmına küçük bir oyuk bulunurdu. İmkanı olan insanlar bu oyuya bıraktıkları sadaka taşlarıyla yoksulları onları rencide etmeden el uzatıyordu. Burada B şıkkında bulunan sağ elin verdiğini sol el görmesin hadisiyle uygunluk göstermektedir. Dördüncü sorumuz: Ey iman edenler! İçki, kumar, dikili taşlar ve fal okları şeytan işi iğrenç şeylerdir. Bunlardan kaçınız ki kurtuluşa eresiniz. Bu ayet İslam'ın, malın, dinin, aklın korunması ilkelerden hangisiyle ilgili mesajlar içermektedir? bir, iki, üç hepsiyle ilgilenir. İçki, e, aklın korunması ile ilgili, kumar, malın korunması ile ilgili, şeytan işi iğrenç olan şeyler, fal okları vesaire, dinin korunması, hurafe, batıl inançlarla alakalı. Beşinci sorumuza geçelim. Öyleyse yetimi sakın ezme, isteyeni de sakın azarlama. Duha suresi dokuz ve onuncu ayette verilen ayette diyor Allah hangi konuyu vurgulamıştır? Burada merhamet duygusuyla alakalı A şıkkında bulunan. altı. Hazreti Peygamber bir eve misafir olur. Evin hanımı çocuğuna gelirsen sana bir şey vereceğim diye seslenir. Bunun üzerine Hazreti Peygamber anneye çocuğa ne vereceksin diye sorar. O da hurma vereceğim söyler. Bunun üzerine Allah Resulü eğer aldatıp ona bir şey vermeseydin sana bir yalan günahı yazılmış olurdu buyurur. Bu olayda Hazreti Peygamber'in verdiği mesaj aşağıdakilerden hangisidir? Ee, verilen söz yerine getirilmelidir. C şıkkı. Yedinci sorumuz. Numaralanmış olarak verilen Asr suresinin Türkçe anlamının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Bundan sonra iman edip iyi ameller işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler müstesnadır. iki. Ancak gerçek, insan gerçekten ziyan içindedir. üç. Asra yemin ederim ki doğru sıralanışı tam tersi istikamette olacak. üç, iki, bir şeklinde, yani B şıkkında doğru şık verilmiş. Sekizinci sorumuz yukarıdaki ayette verilen davranışın yapılması istenmiştir diyor. Verdiğiniz sözü yerine getirin çünkü verilen söz sorumluluk ister. Bu güvenilir olmakla alakalı C şıkkında. Son olarak Kim kötü söz ve davranışları bırakmazsa onun yeme içmesini terk etmesine Allah'ın ihtiyacı yoktur. Bu hadis ibadetlerle ilgili aşağıdakilerden hangisini vurgulamaktadır diyor. Ahlakını düzeltmesi gerektiğini, insanın gücünün yetebileceği şekilde olduğu, insan için kolaylıklar taşıdığı, yalnızca Allah rızası için yapılması gerektiği. Burada ibadetin ahlakı düzeltmesi gerektiği ile alakalı e, vurgu yapılmıştır. Sevgili öğrenciler, şimdiden hepinize başarılar dilerim. Umarım güzel notlar alırsınız. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun.